Selamun aleyküm dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte front lever hareketini nasıl çıkarabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet, biraz fail yaşasak da benim şu anki front lever düzeyim bu şekilde. Yani geçen antrenmana göre çok daha iyi. Geçen antrenman bu kadar çıkmıyordu. Şimdi konuya dönelim. Ben bu kadar front lever çıkarabiliyorum. Şimdi sizlere nasıl çalıştım, nasıl başladım, nerede önemli bir gelişme kat ettim bunlardan bahsedeceğim. Şimdi biliyorum birçok eğitim videosu var front lever hakkında ve her eğitimde farklı şekilde antrenman şekilleri sizlerle paylaşılıyor. Ancak ben sizlere şunu söylemek istiyorum ki her antrenman sistemi her kişi için uygun değil. Yani biri şunu uygular, işine yarar, başkası uygular yaramaz, başkası başka türlü bir şey uygulaması gerekebilir. Bu yüzden siz o videolar izledikten sonra kullanmaya çalışın. Bir iki ay baktınız ki gelişim yok, o zaman farklı bir sistemi araştırın, farklı bir sistem kullanmaya çalışın. Şimdi ben öncelikle statik şekilde bekleme olarak çalışmaya başlamıştım. Yani belirli bir seviyesini statik olarak alıyordum, çalışıyordum. Sadece durmaya çalışıyordum. Ve gücüm bittiğinde bırakıyordum. Sonraki sete hazırlıyordum kendimi. Bunu ben yaklaşık olarak straddle formunu azıcık çıkarmaya yakın olana kadar uyguladım. Gelişimini çok katkı sağlamadı benim için. Çünkü yani baştan eğer bu şekilde devam etseydim belki gelişim katkı sağladı diyebilirdim. Ancak sonraki sisteme geçtikten sonra arada büyük fark oluştu. O yüzden kendim için daha verimli bir antrenman sistemini buldum. Yani bulmadım. Bu antrenman sistemi zaten var. Ancak kendim için keşfettim diyebilirim. Şimdi ilk önce ben şöyle çalışıyordum. Mesela göstermek istiyorum. Mesela diyelim yeni mi başladım? Alıyordum. Sadece şöyle durmaya çalışıyordum. Sonra şöyle, şöyle ve açılmaya çalışıyordum. Yani sadece bu şekilde durmaya çalışıyordum. Şu an ise nasıl çalışıyorum'a gelirsek combo ve süper set şeklinde çalışıyorum. Yani önce hareketin en zor seviyesini uyguluyorum. Yapabiliyorsam press atmaya çalışıyorum, pull atmaya çalışıyorum. Ve bununla birlikte hareketi uzun süre yapmaya çalışıyorum. Yani olmadı mı tekrar deniyorum, olmadı tekrar deniyorum. Yani bu şekilde kasları ciddi bir şekilde zorluyorum ve harekette ciddi bir şekilde gelişim kat ediyorum diyebilirim. Şimdi şu da var. Ben burada yani benim kullandığım sistem en etkili sistem falan demiyorum. Herkesin vücuduna göre en etkili sistemi vardır. Ama size bu sistemi kesinlikle öneriyorum kullanmayı.
Bir de bir başka front lever'da gelişmek için kullanılan taktik var. Bu da direnç bandını kullanmak. Yani bu en mantıksız şeylerden biri. Ben bir süre normal böyle çalıştıktan sonra direnç bandıyla çalışmaya başlamıştım. Ve gerçekten de çok fazla fark olmamıştı arada. Gelişimim de çok fazla etkilenmemişti. O dönemde pek gelişim de sağlamadı diyebilirim. Bu yüzden başlangıçta yani en azından bir straddle formunu çıkarana kadar sizlere direnç bandıyla çalışmayı önermiyorum. Çünkü zaten büyük yükün kısmını sizin vücudunuzdan alıyor. Bu yüzden de farklı bir şekilde yük biniyor. Yani aslında başta mantıklı düşünüyordum. Yani böyle çalışmayı direnç bandıyla, ancak çok da etkili olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden de combo çalışarak ve direnç bandsız da çok iyi bir gelişim elde edebilirsiniz. Direnç bandını ise ne zaman kullanabilirsiniz? Diyelim siz artık straddle veya full front çıkardınız ve bu hareketi çok fazla tekrar veya çok fazla set, çok fazla press yapmaya çalışıyorsunuz. Bu yüzden de siz daha yeni çıkardığınız için hareketi o kadar gücünüz yok. Yani çok fazla bir şey yapabilmek, çok hacim yapabilmek ve kasları alıştırmak amacıyla direnç bandı kullanabilirsiniz. Çünkü zaten o hareketi yapmak için sizin gücünüz var. Direnç bandını ise daha fazla hacim yapabilmek için kullanacaksınız. Şimdi sizlere en zor seviyesinden front lever'ın en kolayına doğru göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz en zordan en kolay yaptım. Nasıl bir antrenman şekli uygulamanız gerektiğini ve front lever gelişiminde hangi hareketler sizlere en çok fayda sağlayacağını bahsetmek istiyorum. Şimdi en önemlisi denemek. Yani sadece denemek. Ben şu an çalışıyorum, bu yüzden çok zamanım olmuyor ve sadece deniyorum hareketi. Yani buna rağmen harekette iyi bir şekilde geliştiysem, bir de yani başka hareketleri yapsaydım ne kadar geliştim bunu hiç bilmiyorum. Yani çünkü başka hareketlerin de çok fazla etkisi oluyor. Şimdi en önemlisi ve ilk kural hareketi denemek. Sürekli yani böyle antrenmana başladınız, 5-10 set arası hareketi her zaman deneyin ve setleri de hareketin zorluğuna göre ayarlayın. Yani siz eğer içinizden geçiyorsanız set ne bileyim yarım dakika 1 dakika sürüyorsa, tabii kişiden kişiye değişir bu. O zaman 5 set girin ama kolay kolay giriyorsanız 10 sette olabilir. Sadece vücudunuzu dinleyin ve ona göre setleri girin. En önemlisi de bu. Şimdi diyelim siz setleri girdiniz. Ondan sonra ne yapabiliriz diye düşünüyorsanız ilk önce barfiks, barfiks, barfiks. Yani set girdiniz, sonrasında barfiks yapmanız gerekiyor. Şimdi sizlere nasıl bir şekilde barfix'i çekmeniz gerektiğini söylemek istiyorum.
Şimdi sizlere barfiks tekniğini göstermek istiyorum. Barfiks'i biliyorsunuz normalde şöyle çekiyoruz. Ancak front lever'da biliyorsunuz ki biz şu şekilde bu şekilde direnç uyguluyoruz. Bu yüzden bizlerin şu taraftaki kaslar, şuradaki yuvarlak olan kaslar çalışması gerekiyor ve güçlü olması gerekiyor. Bunun için barfiks'i daha farklı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bunu da şimdi yandan göstermek istiyorum. Bu yüzden kardeşimi şuraya alacağım. Evet, normalde biz barfiks'i işte geniş alıyoruz. Sonra kanat çalışması için şöyle yapıyoruz. Evet, bu da etkili olacaktır. Ancak daha etkili olacak şekil ise biraz daha dar almak. Ondan sonra şöyle çekmek. Da isterseniz muscle up da çalışabilirsiniz. Muscle up bayağı size etkili olacaktır. Aynı zamanda yüksek barfiksler yapabilirsiniz. Yani şöyle. Evet, bu tür hareketler sizin front lever için çok etkili olacaktır. Evet, bir diğer hareket ise front lever'da pull up atmak. Yani şimdi gösteriyorum. Biraz kolay versiyonunda göstereceğim. Çoğunuz da zaten ancak bunu yapabileceksiniz. Şu an şöyle
Gidiyorsunuz ve pull up atıyorsunuz.
Tabii ki şu an gücüm azaldığı için bu kadar çıkıyor. Ancak ben zaten bu seviye uygulamıyorum. Ben genelde straddle'da yapmaya çalışıyorum pull-up'ı. Çünkü daha zor harekette pull-up atarsam kolay da zaten daha çok gelişecektir mantığıyla. Ondan sonra bir dahaki en önemli hareketlerinden birisi press. Yani zaten siz straddle'a geçene kadar press atmaya çok da gerek yok aslında. Ancak isterseniz yine atabilirsiniz. Straddle'da zaten atmaya zorundasınız. Ciddi katkı sağlıyor. Aynı zamanda bodybuilding'de biliyorsunuz şöyle hareketi var alt sırt için. Yani bu alt sırt kaslarını geliştirmek için efsane bir hareket diyebilirim. Bu yüzden bunu kesinlikle ekleyin. Ben de şu an yapmaya çalışacağım. Çıkar çıkmaz bilmiyorum. Şöyle harekete giriyoruz.
Ve şöyle press atıyoruz. Ondan sonra iniyoruz.
Ve normalde durmaya çalışıyoruz. Ancak gücüm yetmediği için bu seferlik duramadım. Yani bu da pres oluyor. Kolay şekli ise aynı şekilde pres atıyorsunuz. Yani vücudu kaldırmak, indirmek oluyor. Bunu da yani illa yapacaksanız takta işte ADV şekilde yapmaya gerek yok. Ondan sonra artık bacakları açmaya başlarsanız kırık bacak açarsanız o zaman uygulayın en erken. Şimdi ise bahsedeceğimiz son konu olarak ekipman.
Yani bu hareketi çalışmak için ekipman çok önemli bir şey. Yani evet, barfiks demirinde çalışabiliyoruz ancak barfiks demiri o kadar etkili olmuyor ve bu şu şekilde barlar ciddi şekilde etki sağlıyor ve kolaylaştırıyor hareketi. Yani kolaylaştırmıyor, sadece harekete doğru bir şekilde girebiliyorsunuz. Barfiks demirinde zaten girene kadar gücünüz harcanıyor. Bu yüzden daha zor ilerleme oluyor ve daha zor hale geliyor. Bu yüzden imkanınız varsa bu şekilde paralel dips almanızı veya yaptırmanızı öneriyorum. Ancak imkanınız yoksa bir adet barfiks demiri yaptırıp bununla da güzel bir şekilde çalıştırabilirsiniz kendinizi ve front lever'ı. Ancak ben ciddi bir gelişimi gerçekten de bu barları aldıktan sonra yaşadım. Bu yüzden de bar olarak sizin çok işinize yarayacaktır. Evet, aynı zamanda unuttum söylemeyi ancak en önemli konulardan birisi de karın kasları. Biliyorsunuz front lever'da ciddi bir şekilde karın kasları çalışıyor. Bu yüzden karın kasını çalıştırmayı ihmal etmeyin ve en önemlisi statik bir şekilde çalıştırmanız. Bunun için en iyi hareketler Dragon Flag olacak. Ondan sonra Toes to Bar olacak. Yani bacakları barfiks demirine kaldırmak veya L-sit hareketi olabilir. Bu hareketleri işte art arda veya bir gün birini diğer gün başkasını yaparak karın kası. Aynı zamanda en önemli konulardan birisi esneklilik. Esneklilik çalışmasında ihmal etmeyin. Gerçekten çok önemli bir konu. Ben de şu an hızlı konuşmaya çalışıyorum çünkü cihaz ısındığı için videoyu kapatıyor. Bu yüzden de şu an videonun sonuna geldik. Zaten bahsetmek istediğim her şeyden bahsettim. Ekstra eklemek istediklerinizi yorum kısmında ekleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.